Evet hanımlar, size şimdi bu kapşonun yapılışını göstereceğim. Hep birlikte örmeye başlayalım. Kolay gelsin. Merhaba hanımlar. Kadife iplerim var. Bonbon marka ilmek atmaya başlıyorum. Attığım 46 ilmeğimle başa kadar örüp geri geldim. Şimdi bu sıramda 3 ilmeğimi ördüm. Bir arttırdım, kestim. 2 ilmeği bir yaptım. Tekrar 1, 2, 4, 6 ilmeğim oldu. Kenar ilmeğimle. Bu tamamen haroşa olacağı için hiçbir yerde yan kenar patı veya şunu bunu yok. Tamamen haroşa bir hırkamız olacak. Sadece arttırmalarımıza geldiğimiz, pardon, arttırmayı da bu sırada yapacağım. 2, 4, 6, 8, 10 ilmeğimi ördükten sonra şimdi hatta ayraç taksam iyi olurdu. Ayraç bir arttırdım, bir ördüm, bir arttırdım. 5 tane de kol için ayır. 3, 5 tane de kol için ayır. Bir arttırdım, bir ördüm, tekrar bir arttırdım. Şimdi 12 ilmek de arkaya. 3, 12, 12 ilmeğimi de arkaya ayır. İlmeklerimin yanına ben şöyle ayraçlarımı takayım, unutmayayım. Arkadaşlar başladık. Ayrımlarımızı, ayraçlarımı da takayım. Öbür diğer ayraçlarımı da bu şekilden şimdiden hırkamızın robasına başladık. Bunu böyle arttırmalarımızı devam edecek kol boyutuna gelene kadar. Robamızın haroşasını örüyoruz. Gördüğünüz gibi tamamen haroşadan oluşan bir roba örüyorum. Gördünüz, 10 sırada 2, 4, 6, 8, 10. 10 sırada bir düğmeliğimizi açıyoruz. Hırkamız kol ayrımına geldi. Şimdi buradan başlıyorum hırkamı. Böylece kol ayrımını artık bitirdik. Şu yardımcı şişimizi böyle kenara alalım.
Böyle. Bu kadar kol ayrımına gidip geleceğiz. Bu artık bu şişimizi de alıyoruz kenara. Arkadaşlar bu kol lastik boyuna gelene kadar böyle haroşamızı örmeye devam edeceğiz. Sadece böyle git dön. Hırkamızın robasını bitirdik. Kollarımızı ördük. Kolumu ucuna, kol ağzına beyaz ördüm. Şöyle 10 sıra. Bunu böyle bir kürk görünümü vermek için hırkamı bu şekilde dikeceğim kolumu geriye böyle. Diktiğimde sizinle paylaşırım. Şu an 30 sıra kol boyunu ördüm. 30 sıra ördükten sonra 10 sıra da beyaz öreceğim. Şu ipimi buraya bağlıyorum. Koparttım bu ipimi. Bunu da buraya sıkı bir şekilde bağlıyorum. Daha önce de bunun bağlamalarını göstermiştim. Biraz ipimiz kadife olduğu için kayıyor, bırakıyor. O yüzden düğümlerimizi sağlam atmamız açısından birkaç kez şöyle benim gibi bağlasanız bir şey olmaz. Böylece şimdi beyazımızı öreceğiz. Beyaz kol ağzını 10 sıra ördükten sonra kolumuzu bitireceğiz. Böyle arkadaşlar 10 sıramı yapıp gelelim. Kürk görünüm olması için içe büküyoruz arkadaşlar. Kaç sıra içten? 1, 2, 3, 4, 5, 4 sıra içten, 6 sıra dıştan. Bu şekilde büküyoruz. Eşit boyutta ve dikmeye başlıyorum. Bu şekilde üstten atarak beyazı burada bırakıyoruz. Sarı ipimize devam ediyoruz.
Bunu bırakıyorum. Sarı iple kendi ipinden geçirdim. Dikmesi biraz o ipte zor olduğu için yine de aynı renk ipim olmadığından dolayı şimdi şöyle karşıdan karşıya geçirdim iğnemi. Evet hanımlar, şu iplerimi uzunluklarını kesiyorum. Şimdi dikişime devam ediyorum. Koltuk altına kadar dikişine devam ediyorum. Şimdi arttırmalara kadar dikişimizi devam ettiriyoruz. Arttırmaların ucuna kadar dikişime devam ediyorum. Burada arttırmalarımı buluyorum. Arttırmalarım burada. Onu birleştiriyorum. İpim kadife olduğu için dikişi biraz zor oluyor hanımlar. Siz de göreceksiniz. Böylece bitirmiş olduk. Dikişimizi de sağlamlaştırarak kapatıyoruz. Bu şekilde. Fazlalıklarımızı kesiyoruz. Bu şekilde kolumuzu çeviriyoruz. Şimdi bir püf noktası size göstereyim. Kolumuzu böyle çevirmiştik ya. Açılmaması adına buraya bir ilmek atıyoruz. Böyle iğneyle karşı taraftan ilmekle tutturuyorum orasını. Bu şekilde. Karşı tarafta geçirerek böyle ilmeğimizi tutturuyoruz. Bu kadar.
Evet arkadaşlar, şimdi robasına devam ediyorum. Robama, ilmeklerimi kaçırdım. Robama kaldığım yerden örgüme devam ediyorum. İlmeklerimi kaçırdım fakat bir sıkıntı olmadan hepsini topladım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, çok rahat bir örgü. Şimdi böyle oldu. Robama örmesine devam edeceğim. Kollarımı diktim. Tamamen robama devam ediyorum. Robam bitince tekrar arkadaşlar örgümüze birlikte devam edelim. Hırkamızın boyunu ayarladığımızda son sıra haroşalarını bu şekil beyaz örmeyi düşünüyorum. Sizinle tekrar paylaşırım zaten. Örgümü boynundan da ilmek çıkararak kapşonunu yapacağız. Onu da birlikte yaparız hanımlar. Evet hanımlar, hırkamızın boyunu yeterince ördük, uzadı. Gördüğünüz gibi. Şimdi kol boyumuz da böyle görüyorsunuz. Şimdi ben bu etek ucuna bu şekilde beyazımı örmeye başlayacağım arkadaşlar. Şöyle bu ipimi daha önce size anlatmıştım. Tekrar anlatıyorum. Bu ipimizin biraz bağlama yöntemimiz biraz daha sıkı olması gerekiyor. Sökülmemesi adına demiştim, hani bir yumuşak bir ip olduğu için 3-4 tane düğümle sağlamlaştırmaya çalışın. Benim yaptığım gibi böyle iyice böyle sağlam olsun, sökülmesin diye. Şimdi arkadaşlar şu kenardaki ipi içinde yürüterek örgüme devam edeceğim. Bitti. Yürütme işlemimiz bitti. Örgümüze tamamen devam ediyoruz. Haroşa. 4 sıra haroşamızı örünce 1, 2, 3, 4, 5. 5 sıra haroşa, beyaz haroşayı ördükten sonra hırkamızı kapatıyoruz. Kesiyoruz. Bildiğiniz gibi. Hani daha önce kesme işlemini göstermiştim. O şekilde bitirip daha sonra kapşonunda ilmek, şu boynundan ilmek alarak size göstereyim, ilmek alayım yöntemiyle kapşon öreceğim. O zaman görüşürüz hanımlar.